Kocaeli Büyükşehir Belediye Başkanı Tahir Büyükakın, katma değeri yüksek ürünler yetiştirmeye teşvik ettiği çiftçilerin gelir düzeyini artırmaya ve tarımsal üretimin kesintisiz devam etmesine yönelik desteklerle üreticilerin yüzünü güldürmeye devam ediyor. Büyükşehir Belediyesi, tarım ve hayvancılığı geliştirmek amacıyla hayata geçirdiği 2024 yılı sonbahar yem bitkisi tohumu destekleme projesi kapsamında çiftçilere tohum desteğinde bulunacak. %75 hibeli destek doğrultusunda üreticilerden talepler alınmaya başlandı. Muhtarlık İşleri Dairesi Başkanlığı Tarımsal Hizmetler Şube Müdürlüğü'nce il genelinde yürütülen yem bitkisi tohumu destekleme projesi kapsamında yaklaşık 3000 çiftçiye arpa, sütotu ve yem bezelyesi tohumlarında oluşan tohum desteği verilecek. Destek kapsamında üreticilerden talepler alınmaya başlandı. Tohum desteğinden yararlanmak isteyen üreticiler, 2024 yılı çiftçi kayıt sistemi belgesiyle belirlenen yerlerde talepte bulunabilecek.